Polimerler, kimyasal olarak birbirine bağlı tekrarlayan birimlerden, monomerlerden oluşan büyük moleküllerdir. Polimerler, hem doğal hem de sentetik olabilir ve geniş bir kullanım alanına sahiptir. Severek oynadığımız slime oyun hamuru, hiç kopmayan, tekrarlayan yapısı ile bir polimerdir. Slime, polivinil alkol adı verilen plastik ve tutkal yapımında kullanılan organik bir maddeden üretilir. Bu malzeme boraks adını verdiğimiz bir maden kimyasalla tepkimeye girer ve yoğunlaşır. Burada boraksın miktarını siz belirlersiniz. Az koyduğunuzda daha yumuşak ve yapışkan, çok koyduğunuzda ise daha hamurumsu olacaktır.